Verirken başı yukarıya çevirelim ve duruştayız. Herkese Yoga Akademi'den merhaba. Ardha Parighasana duruşunu yapacağız. Duruşu izlerken öyle görünmüyor ama yaparken her tarafınız çalışıyor. Şimdi duruşu yaparken de size anlatacağım neler olduğunu. Bu duruş Agya Çakra yani alın enerji merkezini aktive eden çok güzel bir duruş. Çok güzel bir esneklik duruşu. Şimdi böyle oturduk Vajrasana'da. Nefes alırken dizlerin üzerine yükselelim. Nefes verirken kolları yanlara açalım. Nefes alırken sağ bacağı yana açtım. Düz olsun. Nefes verirken gövdeyi sağa doğru eğeceğim. Gövde yanal kaslarını çalıştırmanız gerekiyor. Bu birincisi. Şöyle yerleşeceğim. Bakın elim ayağa bakıyor. Sağ bacağı uzattım. Sağ el yana doğru uzanıyor. Ve dirseği önde yere koyacağız. Bunun için bacak, kalça kaslarınızı güzelce esnetmeniz gerekiyor. Bu da ikinci esneyen bölge. Şöyle geldim. Tamam. Kolum yukarıda. Nefes alırken sol kolu başa doğru uzattım. Gövdenin yanı daha da güzel esniyor. Sanki bir şeye ulaşacakmışım gibi göğsü açmaya çalışın. Kolum düz ve nefes verirken başı yukarıya doğru çevirdim. Haydi duruştayız. Ve çıkarken nefes al, karşıya bak. Verirken kol geri. Nefes al, doğrul. Verirken bacak geri. Al kolları indir. Verirken topukların üzerindeyiz. Hadi gerginliği atıp soldan yapalım. Ve geldim. Nefes al, dizlerin üzerine yüksel. Verirken kolları yana açalım. Nefes al, sol bacağı yana aç. Verirken yana gidiyorum. Gövde yanını esnettim. Sol el dirseği ayağın önünde, bacağın önüne doğru yere koyuyorum. Bu kol yukarıda. Sonra nefes aldım. Şöyle iyice kol altını, omzu esnettim. Kolu yana doğru, başa doğru uzattım. Verirken başı yukarıya çevirelim ve duruştayız. Çıkalım. Nefes al, karşıya bak. Verirken kol geri. Nefes al, doğrul. Verirken bacak geri. Al kolları indir. Verirken topukların üzerindeyiz ve gerginliği atıyoruz.